Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Clash Royale <laughs> videosuyla birlikte buradayım. Bu ne lan? Yeni bir şey gelmiş. Bu neymiş? Destansı bölüm. Çok iyiymiş lan bu, var ya, benim çok işime yarar ha. Ben bunu yaparım bugün. 200, ben 200 her türlü taş alırım bu arada. Sırf 2-6'ya alışmaya çalışıyorum. 2-6 destesiyle ben bunu yaparım bugün şeyde. Şu etkinlik zamanı sabah 1v1'de. Burada yaparım çok rahat. <laughs> Neyse. Şimdi şampiyonaya kasıyoruz. Gün 2. Dün de buradaydık. Buradan şuraya çıkamadık. Şuraya düştük. Bir önce bir büyük şampiyon olalım. Sonrasına sonra bakarız. Ya Allah bismillah. Biraz yorumlara baktım. Biraz sinirlisiniz. Alev topu attığım için Kıvılcım'a çok sinirlenmişsiniz. Hakaret edici davranmışsınız. Yok işte engelli misin? Yok mal mısın? Niye alev topu atıyorsun Kıvılcım'a diyorsunuz. Ne yapacağım abi? Acaba köprü spam mı oynuyor? Ne yapacağım? Mesela şimdi siz olsanız ne atarsınız? Ben daha mesela 40 gündür bu oyunu oynuyorum. Mecbur şunu atacağım. Kraliyet devi oynuyor adam. Al. Mecbur bunu attım. Şimdi ne atacağım yani buna? 2016'dan beri oynanıyor bu oyun. Ben daha yeni başladım bu oyuna. Benden çok fazla şey istiyorsunuz. İstiyorsunuz ki en iyisinin iyisinin iyisi, iyisi ben olayım. Sırf balıkçısı vardır diye bilerek bunu böyle kurdum. Çünkü balıkçısı şu an benim şeyi çekip ağzıma sıçabilir diyecektim. Buradan gidiyorum ya. Sonra yine kızarsınız bana. Teşekkür ederim şimdiden. Kızan kardeşlerimize. <clears throat> O balıkçıyı oradan atması güzel oldu. Şöyle geriden. Ulan bunda şimşek de vardır. Hayır. Çok hata oldu. Şimşek kesin. Ah. No. No bro no. No God. No. İyi tamam, bunu çıkarması çok iyi oldu bu arada. Aşırı iyi oldu, ben söyleyeyim. Bas lan! Adamsın. Vur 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 vur. Tokat tokat tokat. Vur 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 vur. Aslanım benim. Vur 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 vur. Şimşek atıyor lan seni ve seni. Seni çakal seni. Niye soru işareti atıyorsun be amcık? Ben ne yaptım? Ben mi serdim yaprak gibi oyna? Şimdi avcıyı çıkartsın elinden. Avcı Megama çok vurmasın. <laughs> Engelli çünkü. Biliyorum biliyorum. Buna şimşek atacağını düşünmüyorum. Vallahi buna şimşek atacağını düşünmüyorum. <clears throat> Mal çünkü. Attı ya. Ben olsam atmaz mı ya? Buna niye şimşek atasın ki? Tomruğu var. Yine hatalı oynuyor yani adam. Şimdi ben buna ne yapayım reis?
Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Kuleyi verdik. Güzel. Şimdi tekrar şimşek atar değil mi? Böyle koyalım. Baskı. Her şeyin en önemlisi baskıdır arkadaşlar. <clears throat> Tamam, güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Adam harika vurdu lan. Ben 3'e doğru gitmesem o bana gelecek 3'e doğru bu arada. <clears throat> Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğluşum. Lan hadi lan. Abi bu adam yenecek beni ya. Ben o tokmağı koymayacaktım adamın kafasına. Bu ipnenin de acilen yok olması lazım. Bu çok vuracak. <clears throat> Şu benim salağa bak Allah için arkadaşlar. Şu benim salağa bir bakın ya. Ne yaptığı belirsiz ha. Allah çarpsın ne yaptığı belirsiz. <clears throat> İyi lan. Tokmağı öyle atması çok iyi oldu da. Biz nasıl alacağız bu oyunu ya? 200 kaldı. Ay adam kazanmış lan. Adam kazanmış ki şimşek attan alacakmış. Yeni fark ettim. Ya var ya odağım dağıldı bir yerde yine hata yaptım. Lütfen bana küfür etmeyin olur mu? Nerede hata yaptım ya? Kazanacağım maçı verdim. Ben ne yaptım ya? Neyse siktir et devam. <clears throat> Halledeceğiz halledeceğiz. Kötü oynadık. Daha kötü oynayıp maç kazanabiliriz. Ulan var ya bir yerde bir engellilik yaptım ben yine ama izleyince ben de kendime küfür edeceğim, sinirleneceğim. Hak ediyorum abi böyle yapınca. Bu ne yapıyor lan? Ne yaptı lan? Anlamadım. Adam saldı mı? Allah senden razı olsun reis saldıysan. Adamsın saldıysan. Yo salmamış. Ne yapıyor oğlum bu? Allah Allah. Adam bir de tuttu ha. Vallahi helal olsun ha. Adam 4 artı 10 artı 17 yaptı. Yine de tuttu. Helal olsun. Vallahi helal olsun kardeşim. Adam harbi iyi oynadı. Bu ne oğlum? Şimdi ben buna ne yapayım aga ya? Bir de kuleye yaklaştırdık. Çoy! Oğlum adamın iksiri sanki hiç bitmiyor gibi ki. Baksana şuna.
Ben bunu atmam lazımmış gibi hissettim ya. Ne yapayım arkadaşlar? Onu da atamam ki, daha fazlası zarar. Vallahi çözemedim. Adam var ya, harika oynuyor. Anlamadım yani. İksiri sanki hiç bitmiyormuş gibi. Bana mı öyle geliyor? Bir, iki tane oldu. Güzel. Yani iksir avantajı kimde bilmiyorum ya. İksir sayamıyorum galiba. Bunu öğrenmem lazım, iksir saymayı. Ondan sonra ne bileyim. Bilerek böyle koydum ama fırlatacak ya. Oğlum bunun destesi ne böyle? Ben kızınca sonra diyorlar ki niye kızıyorsun? E bu nasıl deste be birader? Bakar mısınız ya? Şimdi bu normal mi bu adam? Şimdi bu normal mı? Abi hiç kuleye vuramamışız bile. Biz boşuna mı o kadar atak yaptık? Şimdi havadan gelecek. Evet, çok iyi. Oo. Abi çok saçma. Vallahi çok saçma. Ne yapacağım şimdi? Hatalı mı oynadım ben? Ben hatalı oynadığımı düşünmüyorum şahsen. Cadımı atlamasın. Ne yapayım aga, ne yapayım? Yani adam o kadar iksir zararıyla şey yaptı. Yani bilmiyorum ya. Yine kaybettik. Balondan dolayı kazandı. Oğlum adam nasıl tuttu? Bir alev topu harcadı. Kötü oynadım demek ki. Allah Allah. Çapon geldi. Kesin iksir golem oynuyor bu. Ay ben bunu direkt çıkarıyorum diye mi oluyor mesela? Bak şu an mesela adam attı. Ben savundum gayet güzel. Yani tamam. Biraz hasar yedik bir mesela 700 kadar. Ama tuttum mesela. Şimdi de atağa çıkacağım. Şu an mesela adamın şu an 10 iksiri var. Oğlum bu ilginç adamlar. Bak şöyle de attık. Gayet güzel. Tamam. Tamam, çok iyi. Bak mesela onun canavarını öldürdük. Şu an ön planda olmamız lazım ama yok abi. Ben kötü mü kullanıyorum acaba şeyi ya? Bu iksir muhabbetini. <clears throat> Bak gayet iyi yani bence. Gayet iyi savunma. Bak şimdi ikisine de atlayacak. Gayet iyi. Tekrar koyduk. Sen biniciyle gideceğiz. Burada bir hata var mı şu an?
Binici de bilerek atıyorum. Oraya alalım. Sonra diğer tarafına döneriz. Ya bak bu hata olabilir ya. Zaten almışsın o tarafa niye oynuyorsun diyebilirsin. Bu bilerek oklarımı harcattı o küçük zımbırtı için. Baksana abi gayet normal oynadık gibi. Adam o kadar da hatalı oynadı. Tam sen kazandık. Teşekkür ederim. Demek ki sorun bendeymiş. Ben kötü oynuyormuşum. Ya bak bu eli kazandığımıza göre diğer iki elde kötü oynamışız demek ki. Bir maç daha atalım. Bir bakalım. Belki o kadar da kötü değilimdir yani. Savunmam kötüdür. Savunmayı düzgün kurmam lazım. Mesela o Kraliyet Devi maçında hatalı oynadım. Bu kesin Pekka oynuyor. Pekka, Kıvılcım. Ben söyleyeyim bu arada. Ağzını açtı diyor ki lütfen diyor yavaş şey yap. Yapacağım dedim ben de. Şimdi demiyorum da diyeceğim yani birazdan. Evet bu Pekkalı Mekkalı deste oynuyor. Bu Kevaşe destesi oynuyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu koyacağım. Yani bu hatalı mı bir hamle mi şu an mesela? Hatalı bir hamle. Böyle hamleler yapmayın arkadaşlar. Zıpla lan. Bir kere zıpla be Kevaşe'nin öz evladı seni. Bir zıpla zıpla. Zıplamak sende yok. Bu Pekkalı kıvılcımlı mıvılcımlı bir şey oynuyor. İnşallah şimşeği falan yoktur. Bu destede şimşek oluyor muydu ya? Sen Pekka atacak. Aman ha şimşeği de varmış orospunun. Oho, bu da çok kötü oldu be birader. Ya adam var ya hem savundu hem saldırdı şimdi. Bu da çok vuruyor. Buna bir şey atmayacağım ama atarsam bu sefer götüme girecek yani. 2600. Uf. Oğlum bu ne vuruyor lan? 2500, 2600. O bir de şimşekle vurdu doğru ya. Şöyle koyacağız yani. Siz olsanız ne koyacaksınız? Saldırı yapacak halim yok ya şu an. Beklemem lazım yani. Pekka geldi. Şöyle koyduk. Tamam mı? Bu yine şimşek atacak. Ama sefer soldan gideceğim. Abi bunu atmak istemiyorum aslında burada. Sadece şimşek atacak diye soldan gittim. Bak bir şey söyleyeyim. Koyuyorum önüne ya. Zaten 2x'e giriyoruz. Dur bakalım belki savunuruz. Başka şansımız da yok gibi zaten. Şuna da güzel vurduk. İşte şimdi ne yapacağız onu bilmiyorum. Bunlar daha tehlikeli bence Pekka'dan.
Sol tarafa biraz vurabilir aslında. Ben de soldan gideyim. Şöyle bunu da geri çekelim. Uf, baba geliyor vallahi. Asıl şimdi mesele başlıyor. <clears throat> Önüne bir de pekka koy reis. Tam olsun. Abi mecbur bekliyorum şu anda. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. <clears throat> Abi lütfen vurma. Yeter yeter Serdar, yeter yeter yeter. Abi sende o da mı var ya? Gel geri gel, Allah için geri gel. Neyse iki tane vurdu da. Tam bir vurdu, güzel. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Çok kötü bir şey atmış oldum ama. Ah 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 ah. Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Vallahi yapacak hiçbir şey yoktu. Hop hadi lan. Durdur lan onu. Zıpla artık be amcık. Kaybettik ya. Vallahi gıdım farkla kaybettik. Ha, sadece şu orospu çocuğu yüzünden kaybettik. Adam şu an şimşek atsa alır ama farkında değil herhalde. Şimşek atabileceğini engelleyip. <clears throat> Ya yine bir yerde kesin hata yaptım diyeceğim de. Bence iyi oynadım. Kötü oynadığımı düşünmüyorum. Devam. Böyle güzel bir maç oynamak istiyorum. Böyle en az da kaybettiğim yere gelmek istiyorum. Gerekirse 3 saat sürsün. Top koyacağım. Zaten başka bir bok kalmadı. Adam da zaten oynamaz. Adam umurunda değil ki. Oynayıp oynamamak. Kendi kendime oynuyorum ben şu an oyunu. Kıvılcım geldi. Şimdi ben bir şey atsam bana kızacaksınız. Şimdi Kıvılcım'a ne yapacağım? Soldan gitmek zorundayım. Al soldan da adam onu attı. Mesela şu an ne yapacağım? Alev topu atmayayım mı yani şimdi? Mecbur atacağız.
Harika. Şimdi çarpması yoktur inşallah. Bunlarda çarpma da oluyor. Neyse tamam, öfkesi varmış. Güzel. Yani ne yapacağım ki ben bu adama? Şimdi bu adama ben mi antiyim, o mu anti? Böyle bir şey söyleyince bana kızıyorsunuz. Bok gibi attık bunu da. Çok iyi. Git bir tane atla. Aferin. Şimdi sikti belamı mesela burada. Oyun bitti burada. Game over. Bak bu sefer bir şansım var. Çünkü iksiri benden azdı. Yani şurayı almam lazım şu an. Abi bakar mısın? Vallahi anlamadım ki şimdi ben bu orospu çocuğuna ne yapacağım? Ne yapacağım ki ben buna? Bana kızıyorsunuz ama çözemedim yani ben sizde. Ben ne yapayım buna? Şuna bak. Sikti belamı ya. Ne atacağım ki ona? Abi ne yapacağım ya? Vallahi bilmiyorum ya. Abi aldırtmamaya çalıştım onu da. Yok abi yok ya. Atak bile yapamıyorum şu an. Abi ne yapayım ya? Vallahi bilemiyorum ki. Siz olsanız ne yapacağınızı onu da bilmiyorum. E bitti yani. Ne olacak yani? Çok çılgınsınız man. Çok çılgın. Tam harika oynadı. Yani koydu kıvılcımı arkaya. Koydu kıvılcımı arkaya. Easy şekilde <clears throat> oynadı yani. Bunu ben ne yapacağım buna? Bu da bir yıldız veriyor. Çok güzel. Harikaydı reis. Teşekkür ederiz bir yıldız için. Bu da boş boş yanma o zaman bir yıldız için. Baksana ta nereden nereye düştük. Free Priest'im. Aynen kanka. Şu an Free Priest'im.
Şimdi bunda çok çarçöp vardır. Şöyle koydum. Sıkıntı yok. No problem. Bu zehir işime yarayabilir. Bu dev de çok iyi oldu. Çok iyi. Orada bir de şey attı. Bu bir odaklansın. Buradan böyle gireriz. Şu an hatalı oynadı. Bir de biniciyi saldık mı buradan? Hadi hadi hadi. O mecbur bir yerde şey yapacak çünkü bir sol tarafında şey yok. Oha. Ne oynuyor lan? İlginç. Tamam, sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. 1881'de kaldık. Güzel. O da 2000'lerde. Ne oynuyor bu? Mezarlık mı oynuyor? Mezarlık mı oynuyor ya? Zehiri var. Kötü oynadı yine. Yine çok kötü oynadı. Yani devi niye böyle koydu ki? Tamam, okumuz var. Güzel oldu. Ya 10 iksiri çöp etti adam. Ben şu an 2 iksir öndeyim. Ben söyleyeyim. Güzel güzel. Acele etme çocuğum. Çok iyi. Şimdi o küçük yaramazları atacak. Gerek kalmadı. Oha. Bu da vardı değil mi? Tamam, ben yine soldan gideceğim. Küçük birlikleri var ama. Oha oğlum, bunlar nasıl iksir bu kadar bırakıyor lan? Allah senden razı olsun cadı. Bu zaten bunu öldürene kadar diyecektim. Bizimki zaten direkt şey yaptı. Şöyle girelim. Tamam, sıkıntı yok. Ne atacağım? Şöyle hemen alalım. Şöyle çekelim. Şöyle cadımızı bırakalım. <clears throat> O şey atacak. Zehir. Tamam. Şimdi sadece ve sadece şeyleri kaldı.
Just sharpening my knife.
Atmadı. Allah Allah. <clears throat> Oha lan, 1300'e kadar indirmiş lan sağa. Ya at artık şunları ha. Vur artık sen de be gülüm be. Bir. Tamam tamam aldık.
Basitti. Gram da zorlanmadım vallahi bu sefer ya, ben söyleyeyim. Çok easy'ydi. Güzel maç kazandık en azından. Yani bilmiyorum. Bence burada bırakayım. 20 dakikayı geçti çünkü daha fazla yaparsam herhalde iyice düşeceğiz. Hatalarımı lütfen yazın. Ben nerede hata yaptım? Nerede yapmadım? Nasıl oynamalıyım? Bence bak kendi eleştirimi söylüyorum. Kendime yorumum. Defans yapmayı beceremiyorum. Bunu da şeye yoruyorum. Mesela atıyorum 2016'dan beri oynanıyor ya bu oyun. Ben daha yeni başladığım için beceremiyorum. Zamanla öğrenebilirim. Ya şöyle düşün. Strateji oyunu olsa benim burada ne işim var? Daha yeni başlamış birisi. Demek ki o kadar da strateji oyunu değil. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni noktalarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.